Merhaba arkadaşlar. Dairede alan 3. testimize geçelim bakalım. Birinci sorudan başlayalım. Yarıçapları 4'er santim olan ABC merkezli 3 eş çember şekildeki gibi iple sıkıca çevrelenmiştir. Şöyle görüyoruz arkadaşlarım. İpin uzunluğu 31 santim olduğuna göre ABC üçgeninin çevresi nedir? Şimdi ben yarıçapı 4 ise hemen 4, 4 yazıyorum. Merkezden teğete indirilen neydi? Dik idi. Hemen şurası da 4, burası da 4 şeklinde yaptım. Burası da 4 arkadaşlarım, burası da 4'tür. Şimdi arkadaşlarım burası alfa ise şurası beta olsun, şurası da teta olsun. Şuralar şöyle şuradan da indireyim. 90 90 olduğuna göre 90 90 180'dir. Şu aradaki açım 180 eksi teta'dır. Şu aradaki açım 180 eksi beta'dır. Şu aradaki açım 180 eksi alfadır. O zaman yarıçapı arkadaşlarım 4, hepsinin 4'er santim olduğuna göre ilk önce açıların toplamını bir bulalım. 180, 180, 180, 540 eksi alfa artı beta artı teta olmalıdır. Üçgen olduğuna göre alfa artı beta artı teta 180 derecedir. Çıkardığımda ne gelir? 360 derece. Yani şu daire dilimiyle şu daire dilimi ve şu daire dilimini topladığım zaman bir tane tam yapıyormuş arkadaşlarım. Şimdi ben burayı x dersem burayı x'tir. Burası y ise şöyle dik ya, şuranın tamamı y'dir. Şurası z ise burası da arkadaşlarım bakın şuradan buraya. Burası da ne olmalıdır? Z olmalıdır. Yani ben şu uzunluk, bu uzunluk ve bu uzunluğu çıkartırsam üçgenin çevresini ne yapmış olurum? Bulmuş olurum. Şimdi bunun tamamı neydi? 30 pi. Buralar zaten bir tam yapıyordu. Yarıçapı 4 olan bir tam çemberin çevresi nedir? 8 pi elde ederim. Ben tamamı 30 pi'den 8 pi'yi çıkartır isem x artı y artı z'yi bulurum. O da 22 pi'dir. O da zaten üçgenin çevresini vereceğinden dolayı 22 pi elde edilir arkadaşlarım. Geçtik ikinci sorumuza. ABC dik üçgeninin kenarları üzerinde AB, BC ve AC şeklinde çaplı çemberler alınıyor. Buna göre S1 artı S2 bölü S3 nedir? Hemen ben buraya x'e x diyeyim. Yarıçaplarını y'ye y diyeyim. Buraya da z'ye z diyeyim. Hemen başlayalım bakalım. S1'in alanı yarıçapı x ise pi x'in karesi bölü 2'dir arkadaşlarım. S2 pi y'nin karesi bölü 2'dir. Neden 2? Yarım olduğundan dolayı.
S3 z'nin karesi bölü 2 gelir. Şimdi şurası dik olduğuna göre Pisagor uygulayalım. 2x'in karesi 4x kare. 4y kare eşittir 2z'nin karesi 4z kare. 4'ler giderse x kare y kare ne gelir arkadaşlarım? Z kare gelir. Şimdi S1 ile S2'yi toplayalım. Bakın burada pi bölü 2'ler ortak. X kare artı y kare gelir. S3'üm de pi bölü 2 çarpı z karedir. Pi bölü 2'ler gitti. X kare y kare zaten burada z kare eşit olduğunu bulmuştum. Yani z kare bölü z kareden de 1 elde ederim. Geçtik 3. sorumuza. CE B merkezli çeyrek çemberi E noktasında teğetmiş arkadaşlarım. 4 santimi de vermiş. Taralı alanlar birbirine eşit olduğuna göre x kaçtır? Hemen buraları harflendirelim. Geometride harflendirmekten korkmayınız. Sanki çok bilinmeyenmiş gibi olur ama hemen çıkar sonuç. Buraya da B diyelim. Merkezden teğete indirilen neydi ayrıca? Dikti. Burası da A artı B, burası da A artı B'dir. Burası 4 ise burası da 4, burası da 4. Şimdi 90 derece olduğuna göre burası çeyrek çemberdir değil mi? Bu çeyrek çemberin arkadaşlarım hemen şöyle dairenin alanını bulalım. A artı B. Yarıçapı 4 ise normalde tam olsaydı 16 pi. Yarısı 4'ten 4 pi elde edilir alan. Burası A artı B 4 pi ise o zaman bu da 4 pi olmalı. Dik üçgen. Dik kenarları çarpımı bölü 2 size alanı verir. Sadeleştirdik. 2x eşittir 4 pi ise x'im ne gelir arkadaşlarım? 2 pi. Zaten benden x'i istiyordu. 2 pi elde ederim. Geçtik dördüncü soruma. Şekil 1'deki pizza bıçaklı 8 eş dilime ayrılıp aralarında boşluk kalmayacak biçimde şekil 2'deki gibi yerleştiriliyor. Arkadaşım pizza bıçakla şöyle pizza bıçağıyla hepsini kesmişim. 8 eş parçaya ayrılmış ve buraya bölmüşüm. Şimdi şekil 1'deki pizzanın alanı 16 pi ise neydi? Pi r kare. Hemen anladığımızı denkleme dökmemiz lazım. R'miz buradan kaç gelir arkadaşlarım? 4 gelir. Buna göre şekil 2'deki pizzanın çevresi. Zaten burası, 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 burası. Burası, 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 burası. Bir pizzanın çevresinin tamamını vermez mi arkadaşlarım? 8 tane olacağı için. Yarıçapı R olan şu pizzanın çevresi, bakın şunlar, şunlar, şunlar hepsi bunları verir. Dolayısıyla 2 pi R'den 8 pi gelir buraların toplamı. Ama bunu şeklin çevresinde buralarda var. Yarıçapım 4 ise burada 4, burada 4. Ayrıca 8 pi'ye biz ne eklememiz lazım? 8 eklememiz lazım. O da D şıkkı elde edilir arkadaşlarım.
Geçtik 5. sorumuza. Dikdörtgen şeklindeki blok köşeleri üzerinde devrilerek ok yönünde hareket ediyor. Mesela ÖSYM'nin sevdiği soru tarzlarından biridir arkadaşlarım. Burası 6, burası 8. Bu blok diyor ilk kez şekil 2'deki haline geldiğinde A köşesinin aldığı yol. Bir kere ilk önce buraya gelmesi için şöyle bir dik oturtturmam lazım. Demek ki 6'ya 8 ise burası 6. Şöyle oturtturuyorum. Burası 6, buraya da ne kalır? 2 kalır. Tamamı 8'di. Tekrar oturtturdum. Demek ki burası 8, burası ne olmalı? 6. Şimdi A köşesi buradaydı. Bakın hep şöyle. O zaman A köşesi buraya gitti. Sonra bakın şöyle A köşesi ne yapmış oldu? Şöyle devrilerek buraya gelmiş oldu. O zaman bunun aldığı yol ve şöyle bunun. Adam bunun aldığı yolu soruyor. İlk önce dikkatlice izlerseniz bakın burası 8, burası 8, burası dik. Aslında burası nedir? Çeyrek daire dilimidir değil mi? Bizden ama alanını değil ki aldığı yolu yani yayın uzunluğunu soruyor. 2 pi r alfa bölü 360 derece. Aradaki açı 90 derece. Siz direkt çeyrekten de gidebilirsiniz arkadaşlarım. Yarıçapı 8 ise 2 pi 8 çeyrek olduğu için 4'e bölersem 4 pi gelir bu yayın uzunluğu. Şimdi bu yayı bulacağım. Arkadaşlarım 6 8 10 üçgeninden burası 10 gelir. 6 8 10 üçgeninden burası da 10 gelir. Demek ki bakın 10'a 10. Burası kaç derece? 90'a bakalım. 8'in karşısına ben alfa diyeyim. Burada da 8'in karşısı burası alfadır. 6'nın karşısı beta olsun. Alfa artı beta 90 ise burası ne gelir? 90 derecedir. Değil mi arkadaşlarım? Hemen bulalım. Burası 10, burası 10. Yine nedir? Çeyrek daire dilimidir. Ama bizden alanını değil uzunluğunu, yayın uzunluğu. Hemen 2 pi çarpı 10 bölü çeyrek olduğu için 4'e bölerim. Sadeleştirdim. 20 pi'yi 4'e bölersem bu uzunluk da 5 pi olmalı. 4 pi ile 5 pi'nin toplamı da 9 pi elde ederim. Güzel bir sorudur. ÖSYM'nin sevdiği bir soru tarzıdır. Geçtik 6. sorumuza. Yine bir önceki sayfada olduğu gibi arkadaşlarım ona benziyor sorumuz. Alanı 75 kök 3 birim kare olan ABC eşkenar üçgensel bölgenin B köşesinde kenarları teğet olarak durmakta olan O merkezli birim çember üçgenin kenarları üzerinde önce C noktasına, oradan A noktasına, tekrar B noktasına geri getiriliyormuş. Çemberin merkezinin aldığı toplam yol.
Çemberin merkezinin aldığı arkadaşlarım toplam yol. Bakın üçgenin şu içindeki üçgenin çevresidir aslında. O zaman A kare kök 3 bölü 4. Ben bir kenarına şu üçgenin büyük üçgeni A dersem eşkenar üçgenin alanı A kare kök 3 bölü 4. O da 75 kök 3. Kök 3'ler giderse A kare eşittir 75 çarpı 4. 75'i 25 çarpı 3 ayırırsam 100 çarpı 3'tür. A'mız da buradan ne gelir? 10 kök 3 gelir. Yani bu bir kenarı. Şimdi arkadaşlarım birim çember olduğuna göre yarıçapım 1'dir. Burası da 1'dir. Eşkenar üçgen 60 ise burası 30 böler. 30'un karşısı 1 ise 60'ın karşısı kök 3 kök 3. Demek ki buralardan da kök 3 kök 3. Buralardan da böyle kök 3 kök 3. Zaten şu aradaki yolların toplamı değil miydi? Değil mi? Bir kenarı 10 kök 3 ise buraya kaç kalır? 8 kök 3. Bunlar birbirine paralel şeklinde gideceğine göre bu da içerisindeki de eşkenar üçgendir. 8 kök 3 çarpı 3'ten demek ki 24 kök 3 yol alır arkadaşlarım. Geçtik 7. sorumuza. Biraz yarasaya benziyor şeklimiz. Melis çevre uzunluğu 56 santim olan ABC dikdörtgeni biçimindeki kağıt üzerinde birbirine teğet olan hemen vermiş zaten A, B, C, D merkezli çeyrek daireler ile E merkezli yarım daire şekil 1'deki gibi çiziliyor. Sonra kesilip atılıyormuş ve bu kalıyormuş. A, E, D merkezlerin yarıçap uzunlukları eşit. A, E, D. O zaman R'ye R, R'ye R derim hemen. O zaman burası 4R ise yarıçapı 2R'ye 2R, burası 2R'ye 2R. Arkadaşlarım burası 4R, burası 4R eder 8R. Burası 3R, 3R, 6R. Yani dikdörtgenin çevresi 14R 56 olarak verilmiş. R'miz de kaç gelir? 4 gelir. Bunların alanından arkadaşlarım ben dikdörtgenin alanından şunların alanını çıkartırsam dairelerin alanlarını ben taralı alanı ne yaparım bulurum. Bir kere bunların yarıçapları aynı. Bununla bu yarım yapar. Bu da bir yarım topladığımda bir tam yapar değil mi? Yarıçapı 4 olan bir tam. Pi r kareden 16 pi. Hatta şöyle şöyle göstereyim. Burası ne gelir arkadaşlarım? 16 pi gelir. Şimdi yarıçapı kaçtı? 4'tü. O zaman burası 8, 8, 8 elde ederim. Bunlar birleştirildiğinde de bir yarım eder. Normalde 64 pi'dir arkadaşlarım. 8'in karesinden tam olsaydı. Ama 2'ye böldüğüm zaman kaç gelir? 32 pi elde edilir. Bunların alanlarının toplamı. Şimdi 16 pi ile 32 pi'yi toplarsam 48 pi'dir. Dikdörtgenin alanından çıkaracağım. Şimdi burası kaçtı arkadaşlarım? 8'e 4'ten 12. 8 8'den burası kaçtı? 16. 16 çarpı 12'den 48 pi'yi çıkartırım. Ben bunu kolay çarpmak için 10 artı 2 diye ayırırsam 160 artı 32'den 192 eksi 48 pi kolay çarparız arkadaşlarım. Yani cevabımız D şıkkı gelir.
Geçtik 8. sorumuza. Bir kenarı uzunluğu 6 santim olan düzgün altıgen içerisinden altıgenin kenarları çap kabul eden yarım daireler şekil 2'deki gibi kesilip atıldıktan sonra elde edilen şeklin çevresi. Hemen başlayalım. Burası 6, burası 6. O zaman yarı çapları 3. Şöyle 3, 3. Yani bununla bu bir tam eder arkadaşlarım. Bu da nedir? Bir yarım da aslında 1,5 yani 3 bölü 2 eder. Şimdi şeklin çevresini bulacağım. Bir kere burası 6, 6, 6. 18'i ne yaparım? Eklerim. Burası normalde 2 pi r idi. Yarıçapı 3 ise demek ki 6 pi'dir. Ama bir tam, bir yarım, bir yarım, bir yarım. Yani 3 tane neyimiz var arkadaşlarım? Yarım. Tam üzerinden düşündüğümüz zaman arkadaşlarım tam olsa idi 6 pi idi. Yarısı olursa 2'ye bölersem 3 pi. Yani bu da 3 pi, bu da 3 pi, bu da 3 pi. Topladığımda ne yapıyor? 9 pi. 18 de burada var. 9 pi artı 18 elde edilir şeklin çevresi. Geçtik 9. soruma. Yine ABC dik üçgeninde A merkezli çeyrek çember, çember yayı BC noktasındaki arkadaşlarım BC kenarına T noktasında teğetmiş. Bir birimi vermiş, 4 birimi vermiş taralı alan. Hemen merkezden teğete indirilen diktir. Burası 1 ise 4 Öklit kuralından dolayı yüksekliğin karesine eşittir. Yükseklikte 2 gelmeli. Yani yarıçapım 2'dir. Çeyrek daire diliminden bu üçgenin alanını çıkartırsam taralı bölgeyi bulurum. Tam olsaydı pi r kareden 4 pi olurdu. Çeyrek olduğu için 4'e bölersem yani bu daire dilimin alanı pi'dir. Üçgenin alanı 2 çarpı 2 bölü 2'den 2'dir. Yani taralı alan pi eksi 2 gelmelidir. O da C şıkkındadır. Geçtik 10. sorumuza. Şekildeki yarıçap uzunluğu 9 santim olan O merkezli dairenin içerisine birbirine dıştan teğet olacak şekilde yarıçap uzunluğu 3 santim olan dairelerden en fazla sayıda yerleştirilecektir, çizilecektir. Buna göre daireler arasında kalan boyalı bölgenin alanları toplamı. Yine ÖSYM'nin sevdiği soru tarzlarından biridir arkadaşlarım. Hemen çözelim. Şimdi burası bir kere 3, o zaman burası 3. Şöyle merkeze birleştirdim. Tamamı 9'du, buraya ne kaldı? 3. Şöyle birleştirdim 3. Burası 3. Şöyle birleştirdim. Burası 3 ise burası 3. Bakın 6, 6, 6. Eşkenar üçgen. 60 mı geldi bu açımda? 360'ı 6'ya böler, pardon 60'a bölersem 6 tane ne çizebiliyorum? Bu dairelerden çizebiliyorum. Bana ama ne demiş? Altını çizmiş. En fazla. Dikkat edin arkadaşlarım. Ben buraya 6 tane çizdikten sonra şurası 3 3 ya. O zaman ortaya da bir tane ne yaparım? Çizerim.
6 tane buraya, bir tane de buraya. Demek ki toplam 7 tane ben bu dairelerden ne yapabiliyorum? Çizebiliyorum. Yarıçapı 9 ise büyük dairenin alanı 81 pi eksi. Küçük dairenin alanı normalde bir tanesi 9 pi ama benden kaç tane vardı? 7 pi. Hepsinin içi de boştur. Çıkardığım zaman geri kalan boşluktaki taralı alanı bulurum. Yani 81 pi eksi 63 pi'den 18 pi yani D şıkkı elde ederim arkadaşlarım.